Tavuğunu ilave ediyoruz arkadaşlar. Domatesini. Soğanı biberi iyice kavruldu. Mantarını da ilave et annem. Kısık ateşte akşama kadar pişsin. Bunun yanında ne var arkadaşlar? Yoğurt çorbası var. Lahana sarması var. Pirinç pilavı var. Çorum köftesi olacak. Tuzunu attık. Acı, bol acılı yapalım. Pul biber. O değil, öbürü. Öbür biber. Bu hazırın fazla acısı olmuyor. Kendi ellerimle yapmış olduğum organik pul biber. Biraz daha say. At biraz daha. Pandemili günlerde acılı yemek çok güzeldir. Kekiğini atıyoruz şu anda baharatlardan. Sarımsak attık mı? Unuttuk. Sarımsağını da ilave ederiz. Evet, karabiberini ilave ediyoruz. Hoş geldiniz.
Biz gelemeyeceğiz zannettik.
Tamam. Selam. Hoş geldin. Kurban oldum gelmiş. Oh.
Kamera kayıtlarını sil sonra
Hoş geldin kardeşim gelmiş. Hoş geldin Melik.
Yok mu daha gelen? Bak bak.
Tamam. Olsun.
Eline sağlık teyze.
O kurban olduklarım gelmiş.
Bakın çorba.
Kurban oldu.
Kadir'im bu arkadaşlar. Yarın uçuyor, Polonya'ya gidiyor. Allah'ım tekrar gelmek nasip eder.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, şu anda Çorum'un köftesini yapıyoruz. Eksi kaç derece soğuk bilmiyorum ama aşağı otoparkta yapıyoruz.
Çorum'un köftesine Yozgatlılar sahip çıkmasın. Bizim köftemiz Çorum'un Sungurlu. Böyle tavuğu iyice eziyoruz. Kıyma haline getiriyoruz. Soku tokmak köftesi. Çorum Sungurlu'nun. Evet. Evet, şu anda soğanını attık. Pul biberini atacağız. Evet. İrifenini atıyoruz. Olmazsa olmaz. Reyhan. Girdiler mi?
Bizi görmediler herhalde. Ya da daha çıkar.
Tuzu elisine mi attın? Boşluğa atıp da bir ezilecek Elmas.
Böyle bak bak.
Evet. Şu anda bu tuz da Sungurlu'ya ait arkadaşlar. Hepsi yerli. Bir tecik tavuğumuz hazır tavuk. Biz eskiden bunu köyümüzde taş sokular vardı. Onu da dövüyorduk. Şimdi Ankara'da kat hayatında leğende oluyor. Onun lezzeti daha bir başkaydı. Değil mi kardeşim?
Evet. Robotlarda çekiyoruz evde.
Ben robotta hiç yapmıyorum. Kardeşim geldikçe hep aşağıya iniyorum. Robot köftesini sevmiyorum. Ben şöyle çeksene beni. Çekebilirsin. Öyle değil, yan yan. Hah.
Bence bu çekmiyor.
Ne?
O çekiyormuş.
Kırmızı. Lezzetini bir görseniz. O kadar süper. Çıkın çıkın gelin size de yapayım.
Durdurabilirsin. Yapıldığını göstermiştim sizlere. Böyle çay tabağı şeklinde yapıyoruz. Teflon tavada pişiriyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Yozgatlılar sahip çıkmayın bizim Çorum köftemize. Çorum Sungurlu'nun köftesidir bu.
Evet.
Afiyet olsun. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.